Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a devam ediyoruz. Evet, şu anda arkamda evimi görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlar böyle şeyler yaptım içeri, pardon bu kapak açık kalmış. Böyle topladığım şeylerden böyle bir şeyler yaptım. Bu arada madene de gittim, Trial Chamber'a da gittim. Topladığım şeyler bunlar. Arkadaşlar ama bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bu normal Minecraft görüntüsü birazcık sıkıcı değil mi ya? Onu şöyle bir şey yapsam nasıl? Çok güzel olduğunun farkındayım. Arkadaşlar hareket etme butonundan tutun diğer butonlara kadar her şey değişti. Ve çok güzel görünüyor. Sadece kılıç küçük olmasaydı daha iyi olurmuş ama yapacak bir şey yok ona da. Arkadaşlar ortadaki hani artı işareti var, o bile değişti yani. Şuna bakın. Acayip güzel duruyor. Arkadaşlar ben artık bu texture pack oynamadan Minecraft <laughs> oynamam. Bu acayip güzel. Artık Minecraft'ı full bu texture pack'le oynayacağım. Bir şey diyeceğim. Envanter açma yerinde çanta var. Uf, envantere bak. Zırhlara bak. Tabii arkadaşlar ben biliyorum, önceden kullanmıştım da. Neyse. Bence çok güzel oldu. Bu arada bu artık yeraltı evi olmaktan <laughs> çıktı. Neyse. Arkadaşlar. Bugün tarla yapıyoruz. Evet, tarla yapıyoruz. Ama burada çok toprak yok gördüğünüz üzere. Ben onları şimdi bir ayarlayacağım. Toprak falan getireceğim bu suyun üstüne. Hadi o zaman görüşürüz. Bir de çapa falan da yapacağım. Arkadaşlar uzun bir süre sonra böyle bir tarla yaptım. Daha böyle etrafına duvarlar çekeceğim, şeyler yapacağım falan. Akşam oldu, bir yatalım. Ha bu arada söylemeyi unutmuştum video başında. 3 tane köpeğimiz var artık. Ha bu arada yatağı da artık buraya taşıdım. Burada daha iyi bence.
Hop kalktık. Şimdi buralara hemen bir çitler örüp geliyorum. Hop tamam. Ama bir sorunumuz var. <laughs> Bende bu tarlayı ekecek tohum yok. Bu ne kadar blokluk acaba? Bak yanlışlıkla zıplamaya basacağım, bozacağım buraya. Bakayım bir. Kaça kaçlık? 1, 2. 15 çarpı 10. 150 tane tohuma ihtiyacım var galiba. Dur ama şu aradakiler su. 150'den 3 çıkar. 147 tane tohuma ihtiyacım var. Ben o tohumları bir ayarlayayım. 64 64 nasıl ayarlayacağım? Çok bilmiyorum ama neyse yine. Çok uzun olmasa da gene de tohumları hallettim. Burada tam 147 tane tohum var. Yani galiba. Hemen ekelim. Umarım tam yeter. Bir dakika şunları bir kapatayım. Tam yeterse like atın. Tam yeterse matematiğim iyidir. Gerçekten de tam yetti. Arkadaşlar aşağıdan hemen like atın. Matematiğim iyi olduğu için bildim. Evet güzel. Lan ne yapıyorsun? Hayırdır lan sen? Ne yapıyorsun evin önünde? Lama. Bu ne oğlum? Ha, deriymiş bu. Tüccar. Hayırdır oğlum sen? Seyyar satıcılık yasak burada.
<laughs> Bence güzel oldu. Arkadaşlar birazcık büyümesini bir dakika bir şeye bakıyorum. Oo, güzelmiş. Tamam. Arkadaşlar bir tek şu şey değişmedi. Şu buton. Onun haricinde diğer tüm her şey değişti bakın. Şuradaki hadi şu şey bile değişti. Orada kırmızı kalsın. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Bir dakika. Güç Ateşi takipçileri. Kanala abone olup arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu kalp kanala abone olup like atanlar için gelsin. Şöyle etrafına çizgi çizmeye çalışıyorum da <laughs> pek olmadı gibi. <laughs> Değişik bir kalp yaptım. Aman çık şuradan. Uf. Bir dakika. Tamam. Tamam tamam geldim. Lan ne almış o? Dur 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 dur. Ne yapıyorsun oğlum? Lan dursana. Lan dur dedim. Dur dedim sana. Lan kaçma, buraya gel. Ormanın derinliklerine bir... Aa! Tamam. Tamam.
Arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde de çiftlik yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel çiftliğimizi yapar ve hayvanlarımızı getiririz. Orada çiftlikte şey olsun. İnek, koyun, bir de şey olsun. Heh, tavuk. Tavuk olsun bir de. Bir de bir sonraki bölümde at falan bulabiliriz. Çok güzel olur. Ya <laughs> videoyu kapatacağım diye durdurdum yanlışlıkla.